Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Süper Ayı oynayacağız. Bu arada hepinize özür dileriz. Bugün aha, size bir tane koca evde gizem göstereceğim. Ondan sonra da video diğer gizemleri de göstereceğim. Birinci videoda göstermiştim. Arkadaşlar, reklam geliyor. Hep sinir oluyorum. Yine geldi.
Oyna.
Bir daha çıkalım girelim. Olmuyor. Arkadaşlar, bekleyeceğiz. Mecburen. Heh. Arkadaşlar, fakelendim. Tamam. Şimdi geliyoruz. Aa. Heh. Gidiyoruz böyle. Ay yok. Ha, görevlerde var bence. Neyse. Oha lan. Kardeş. Şimdi aa. Aa. Hı. Oo, güzelmiş. Altın renk. Ay, demir renk. Şimdi geleceğiz. Olmuyor. Neyse, boş verelim. Ha, öldük. Ha. Ha, ayı geri, köyüne geri gidelim.
Bunu sanki yapmıştım diye hatırlıyorum. Olmadı. Bu da değil. Olmadı. Yine olmadı. Evet. Arkadaşlar, Backrooms'a nasıl gittiğimi hemen söyleyeyim. Göbek saldırısı yapıp AB yapacaksınız. Ama şu oynama tuşunu bırakacaksınız, öyle gidiyor. Size sandığın nerede olduğunu hemen göstereyim. Buradan kapital şeyi çıkması lazım. Dondurmacı 250 TL dondurma satıyor. Burada bir yerde çıkar. Aha, siyah abi. Hadi bakın, futbol sahasını buldum. Şöyle. Nerede? Aha, orada. Evet. Basketbol yerimiz açıldı. Arkadaşlar, burada saklambaç oynamak istiyorsanız gelin. Siyah bir şey dönüşüm ve böyle saklanabilirsiniz. Simsiyah. Tamam, bunu bulduk. Şimdi sandığın yerini göstereceğim size. Bulabilirsem. Bakın burada. Sandık. Burada onu da gösterdim. Arkadaşlar, bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Devam edelim. Ha, şimdi gidebiliriz.
Çantamdan ne çıkardığımı inanamayacaksınız.
Hep geliyor ya.
Ve bunu nereye gidersem
Arkadaşlar, yine çıkıp geliyorum. Ama yine gelecek.
Çantamdan ne çıkardığımı inanamayacaksınız. Ve bunu nereye gidersem gideyim yanımda.
Hep böyle oluyor ya.
Gideyim yanımda taşıyorum. Arkadaşıma gittiğimde, iş yerinde, öğle aralarında
Böyle. Acaba niye ya? Çünkü ben tövbe estağfurullah.
hemencecik saçımı
Sapık sapık şeyler ya. Ha, İnterneti kapatalım. Arkadaşlar, desteğinizle kendimi kapitalist yapacağım. Yaparsam da size göstereceğim. Ne yapıyorum ben ya? Tamam, şimdi bu tam istediğim gibi. Aslında altın ayımız. Kozmika'yı desteklerinizle bekliyorum. Açacağız inşallah. Kapitalist da bize diye geliyorlar zıkkımın kökü. Şimdi görünüş şika, altın şika. Aa, ekmek. Ama ekmek olmaz, yakışmıyor. Aa. Şikanın kafası çok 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 oynuyor. Evet. Hadi yarış. Adam benden önden gitti. Şimdi yapacağı birisinden işte. Burada bir tane. Burada sandık var. Şimdi böyle çıkıp, evet arkadaşlar, çıktık. Ama düştük. Allah'ım.
Going round the world on a Sunday. A croissant on the plane, giving out.
I can go anywhere. My life is a holiday. Kerosene in the air, heating up the making you move like Make the sales.
Şimdi buradakini boş verin.
Everything I do is viral. Million views like Running in town, swimming around, surfing on.
Bebeğim. Ben gidelim. Şimdi böyle gelelim.
Allah şey yaptım.
Böyle hoppala. Bakın burada bir minik bir mor ayının olduğu bir yer. Şimdi arkadaşlar, bu kış geldi artık ama bitmesine az kaldı. Ama şu an kar da yağıyor. Neyse. Şimdi bu bir yerde miydi? Arkadaşım çıkar mısın? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kıramıyorsanız böyle kıracaksınız. Bakın içinde ne var? Gizlenmiş bir üçgen. Bu gizemi herkes biliyorsa abone olsun. Burada bir tane üçgen var. Burada var mı? Yok. Anca burada var. Bu oyunun bir gizemi değil ama bir parçası. Çünkü içinde bir üçgen var. Ve burada da çizgi var. Görüyor musunuz? Sanki hem değişik biraz. Burası bakın açılıyor. Ve burada da arkamızdaki Şika var. Değil mi Şikacığım? Evet. Burada ben varım. Benim ne işim var bir de. Neyse. Daha da çok konuşmayalım biz. Sanki arkadaşlar burada yeşil altını gibi gözüküyoruz.
Çok çok değişik ama burada altın. Niye bilmiyorum. <laughs> Bir de şunu yapabilirsiniz. Bu hiç gizem bile değil. Allah. Olmuyor. Bir daha yapayım. Hop. Olmuyor. Neyse. Şimdi komik bir şey yapacağım. Ah tutun. Buradan gidelim. Çıkalım. Evet sevgili seyircilerimiz. Bugün Galatasaray ile Juventus maçımız var. Maç başlamıştır. Evet Osimhen. Osimhen vurdu ve gol gol. Osimhen fena bir kaleye gol attı. Osimhen felaket gol attı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper. Ah be, dışarı çıktı. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gitti ve gol. Gol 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 gol. 1-1. Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen gidiyor, vurdu ve gol. Hı? Hı. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gidiyor. Kenan Yıldız vurdu ve çıktı. Muslera. Muslera. Ay Muslera diyorum. Icardi. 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 Icardi vurdu ve gol. Kenan Yıldız. Kenan vurdu ve gol. 4-2. Leroy Sané. Sané gidiyor. Sané vurdu ve gol. 1-2.
Sana gidiyor çıktı. Kenan Yıldız gidiyor çıktı. Evet. Burada maç bitti arkadaşlar. Burada da minik bir bear. Uy. Kızım. Arkadaşlar, bu bir de biliyorsanız kozmik gözlü. Çünkü bakın. Hadi mi? Kozmik ayısının tam versiyonu. Mesela bakalım. Böyle hiç gözükmüyor, değil mi? Yakışlaştırınca böyle daha da iyi oluyor. Bakın. Böyle oluyor. Neyse. Sonuncu gizemimiz. Burada da altın top var. Evet. Altın kafa topu. Şimdi bitireceğiz. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.